Real Madrid mücadelesindeyiz. Ekranları başındaki tüm futbol severlere merhabalar. Ben spikeriniz Hasan Mustan. Bugün yine Ali Kerim Öner hocamızla birlikte maçın anlatımında sizlerle olacağız.
Merhabalar.
El Clasico'nun heyecanı tüm tribünleri sarmış durumda. Real Madrid ve Barcelona tüm dünyanın kuşkusuz en iyi iki takımı korakor bir mücadele verecekler bugün. Pepe, Kroos, Pepe, James, Marcelo, şimdi Ronaldo, Lionel Messi, defansın arkasına doğru. Etkili bir pas olabilir. Offside yok. Offside yok. Kendi pozisyonunu kendisi yarattı ama sonuç alamadılar.
Bu kadar güzel bir pasa yazık oldu.
Rakitic çeyrek daireye koydu topu. Attı şutu. Şutu gol oldu ve gol ve gol, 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 gol. Bu duran topa çok çalışılmış belli. Duran topların ne kadar etkili olabileceğini bir kez daha görmüş olduk değerli izleyiciler. Real Madrid maçın hemen başında yediği golün şokunu henüz atlatamadı. Barcelona maçın henüz başında daha on dakika geçmeden buldu golü. Ara pası denemesi başarısız. on beş dakikalık bölümü geride bıraktık. Gareth Bale gol pozisyonu. Bir kez daha yükleniyorlar. Attı ve gol oldu. Gol! Gol, gol, gol! Kaleci ilk hamlede tutamadı topu ve boşta kalan topu ağlarla buluştu. Santra vuruşu ile mücadele kaldığı yerden devam ediyor. Golün ardından skorda eşitlik var.
Pepe. James. Şimdi Benzema. Rakibini bırakmadı. Benzema. Benzema. Pepe. Ramos. Kroos. Offside yok. Barcelona! Barcelona! Golün adı Barcelona! Top mu, gülle mi, mermi mi? Filelerin sağlamlığını test etti bu sert vuruşunda. Efsane bir gol izledik. Fark bir gol. Düşüncesi güzel ama pas yerini bulmuyor. İleri uzattı pası. Savunmanın arkasına sarkma düşüncesi. Olağanüstü bir gol attı. Fark iki oldu ve bu golden sonra rakip takımın teknik direktörü oturdu kaldı yerine. Gol sonrası santra vuruşuyla mücadele devam ediyor ve fark iki oldu. Gareth Bale. Ronaldo. Neymar. Destek bekliyor. Boşluğu iyi gördü. Ceza sahasına sokuldu. Pozisyonu harcadılar.
Bir ara pası. Havadan bir pas. Lionel Messi. Oraları sever. Savunma başarılı tehlikeyi uzaklaştırdı. Şimdi Jordi Alba. Lionel Messi. Savunma başarılı tehlikeyi uzaklaştırdı. Marcelo. James. Pas denemesi başarısız. Kroos. James. Benzema. Iniesta. Tek başına daldı savunmanın arasına. Boş alana uzattı pası. Tek başına gole gidiyor. Offside yok. Ve gol! Gol, gol, gol! Atıyorlar, atıyorlar, doymuyorlar. Goller ard arda geliyor değerli izleyiciler. Goller arka arkaya geliyor. Fark üç oldu. Birebir pozisyonda kaleciyi avladı. Çok düzgün vurdu ve gol attı. İşte düdük geldi ve mücadelenin ilk kırk beş dakikası bitti. Ve işte ikinci kırk beş dakika başladı. Havadan etkili bir ara pası. Lionel Messi. Offside yok. Çeyrek daireye koydu topu. Taksi tutsa yetişemezdi o topa. Ramos. Kroos. Ramos. James. Rakitic. Savunmayı geçmeye çalışıyorlar. Şimdi gördü bayrağı hakem ve karar offside.
Lionel Messi. Paslaşarak rakip alana geldiler. Koptu gidiyor. Şut şansı. Top ağlarla buluştu ve gol. Bir gol daha attılar. Atmaya doymadılar. Akıl dolu bir aşırtma vuruş ve kalecinin üzerinden topu ağlarla buluşturdu. Zeka ve tekniğin ürünü bu gol. Farkı gittikçe açıyorlar. Bu maçı alacağız, başka yolu yok sloganıyla çıkmışlar belli ki. Marcelo. Top çizgiyi geçti ve taç. Neymar. Havadan bir pas. Ve Messi. Messi. Offside yok. Uzaklaştırdı topu. Sergio kayarak bir müdahale. Şimdi Neymar. İyi bir pas. Ve gol! Goller yağmur oldu. Leblebi gibi gol atıyorlar. Bu gol tamamen zeka ürünü bir gol. Akıl dolu bir vuruş ve kaleciyi avladı. Bu efsane golün ardından hat-trick yaptı. Günün kuşkusuz en çok alkış hak eden oyuncusu. Goller arka arkaya geliyor. Maçın kontrolünü tamamen ele aldılar. Barcelona. Ramos. Kroos. James. Benzema. Ronaldo. Offside yok. Buradan ceza sahası içinde gibi ama son karar hakemin. Düdük geldi. Kritik nokta. Hakemin eli cebinde ve sarı gösterdi. Ronaldo. Şut direkten geri döndü. Çok çok yaklaştılar gole. Gareth Bale.
Iniesta. Neymar. James. Şimdi Neymar. Messi. Atak devam ediyor. İçeri baktı. Şut. Modric. Benzema. Uzun bir pas havadan. Modric. Gareth Bale. Benzema. Ronaldo. Rakibin ensesinde. Benzema. Harika bir orta ama ortaya yakışmayan bir vuruş. Real Madrid iyi bir şans yakalamıştı ama bu da kaçtı. Şimdi Messi. Top kapma mücadelesi iyice sertleşti. Şimdi Ronaldo. Aradığı destek bir türlü gelmedi. Sergio. Rakitic. Etkili bir atak. Gol şansı. Ve gol! Hat-trick tamamdır. Topu maç sonunda eve götürecek. Lionel Messi. Gol pozisyonu. Attı şutu kaleye. Isco. Gareth Bale. Hayati bir müdahale yaptı. Çok kritik. Modric. Çok iyi ayak koydu ve tehlikenin büyümesini engelledi. Pepe müdahalesi sonrasında karar faul.
Müthiş bir şut çıkardı oradan. Ramos. Pepe. Isco. Sergio tekrar kazandı topu. Defans başarılı. Lionel Messi yerini kaybetmedi ve çok kritik bir müdahale yaptı. Kayıp zaman dört dakika. Şimdi Benzema. Gareth Bale. Gareth Bale. Pepe. Gareth Bale. Isco. Ve son düdükle birlikte doksan dakikalık futbol heyecanı da sona erdi.